Emniyet Müdürlüğü İl Merkezi ve ilçelerde görevli aranan şahıslar Büro Amirliği ekipleri tarafından il genelinde aranan şahısların yakalanmasına yönelik istihbari, yol kontrol ve denetleme noktalarında yapılan çalışma sonucunda 19 şahıs yakalanmıştır. Asayiş Şube Müdürlüğü tarafından aranan 13 şahıs yakalanmış, 6 şahıs tutuklanarak il cezaevine teslim edilmiştir. Derinkuyu İlçe Emniyet Amirliği'nce aranan bir şahıs tutuklanarak il cezaevine teslim edilmiştir. Acıgöl'de 1, Ürgüp'te 1 ve Kozaklı'da 3 aranan şahıs yakalanmıştır. Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı ve Narkotik Polisleri ile koordine halinde gerçekleştirilen çalışmalarda bir hafta içerisinde uyuşturucu madde bulundurmak ve kullanmak suçlarından toplam 15 olay meydana gelmiş, 22 şahıs hakkında şüpheli olarak işlem yapılmıştır. 8,16 gram metamfetamin, 273,18 gram esrar maddesi, 1,4 gram eroin maddesi ele geçirilmiştir. Uyuşturucu veya uyarıcı madde imalatı ve ticareti suçlarından toplam 3 olay meydana gelmiştir. 3 şahıs hakkında şüpheli olarak işlem yapılarak 53,55 gram metamfetamin maddesi, 3,62 gram eroin maddesi ele geçirilmiştir. 2 şüpheli şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakılarak bir şüpheli şahsın işlemleri devam etmektedir.